Saygıdeğer Kütahyalılar, Kütahya'mızın değerli yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarının çok saygıdeğer temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize en içten en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugün burada bu güzel günde sizlerle beraber olmaktan, kuruluşun ve kurtuluşun şehri Kütahya'da sizlerle aynı havayı teneffüs etmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Buraya güzel bir vesileyle geldik. Bildiğiniz gibi 25 ve 26 Ağustos hem Kütahya ve Afyon için hem de 25-26 Ağustos Ahlat ve Malazgirt için Türkiye'nin bu Anadolu coğrafyasının önemli tarihi eşiklerinin oralarda kazanılan zaferlerin yeniden hatırlanması için önemli bir fırsattır. Zafer yürüyüşüyle başlayan, ardından Dumlupınar'la birlikte 30 Ağustos'a kadar uzanan bu süreç içerisinde Anadolu topraklarını yabancıların işgalinden kurtarmak, emperyalizme artık burada size yer yoktur diyerek meydan okumak için başlatılan, ecdadımızın başlattığı bu büyük kurtuluş mücadelesinin yıl dönümünde, 102. yıl dönümünde sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Böylesine önemli güzide bir şehrimizde, böylesine mübarek bir beldede, Kütahya ve Afyon'u kastederek söylüyorum, sizlerle 102 yıl sonra aynı havayı teneffüs etmenin, o tarihi başarıları yeniden hatırlamanın ve ama bundan da daha önemlisi önümüzdeki dönemde yapacaklarımıza odaklanmanın önemli bir fırsatı olarak da bu Kurtuluş Günü'nü, bu büyük 30 Ağustos'a giden mücadeleyi, mücadele günlerini hep birlikte hatırlıyoruz. Öncelikle sözlerimin başında bu büyük kurtuluş mücadelesinde hayatlarını feda ederek şehit olarak ya da ölürsem şehit kalırsam gaziyim diyerek gaza meydanlarını dolduran ecdadımızı, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, arkadaşları olmak üzere minnetle yad ettiğimizi ifade etmek isterim. Bu büyük mücadele milletimizin eşsiz tarihinin önemli eşik noktalarından birisidir. Gerçekten ordusu dağılmış, elde avuçta hiçbir şey kalmamış, canından başka, göğsünü siper etmekten başka bir imkanı kalmamış olan bir millet, nasıl ya Allah diyerek ayağa kalkar, nasıl dünyanın en büyük ordularına karşı Anadolu'nun dört bir tarafında büyük bir mücadeleye başlar ve sonunda o yokluklara rağmen, o yoksunluklara rağmen nasıl büyük bir mücadele ve başarı kazanır, onun en güzel ispatlarından birisi de Dumlupınar, Büyük Taarruz ve 30 Ağustos Zaferi'dir.
Bu güzel beldenin her bir taşında şühedanın ya Allah seslerinin yankılandığını hepiniz her gün yaşıyorsunuz. Bu toprakların her bir karışının milletimizin, ecdadımızın temiz kanlarıyla sulanmış şehitler yurdu olduğunu biliyor ve bundan dolayı iftihar ediyoruz. O günleri Cenab-ı Allah bu ülkeye bir daha asla yaşatmayacak, yaşamamak için de bu tarihi olaylardan ders alarak daha sağlam bir şekilde geleceğe doğru yürüyeceğiz. Müsaade ederseniz bu toplantı vesilesiyle bizim Dumlupınar'dan, 30 Ağustos zaferinden ve Türkiye'nin bu muazzam kurtuluş mücadelesinden aldığımız dersleri ileriye doğru götürmek bakımından 3 noktanın altını çizerek sizlerle paylaşmak isterim. Bu büyük destansı mücadele hiç şüphesiz bizim milletimizin taşıdığı ruh haleti ruhiyenin, ruh kökünün en önemli özelliklerimizden birisinin bu olduğunu biliyoruz. Milletimizin şehadet bilinciyle ölürsem şehit, kalırsam gaziyim diyerek büyük bir vatanseverlik ruhuyla her yerde, her alanda atıldığını, izzetini, haysiyetini korumayı da başardığını biliyoruz. Bu çerçevede bize zaferi getiren en önemli hasletlerimizden birisi milli ruhumuzdur. Bu milli ruhun da sahip olduğumuz hiçbir özelliği örseletmeden, bunları kaybetmeden ileriye doğru çok daha güçlü bir şekilde taşımayı başarırsak Allah'ın izniyle bu milletin önü açıktır ve bu millete hiçbir kimse dur diyemeyecektir. Tarih sadece hikaye okunur gibi okunmaz. Tarih sadece geçmişte kalmış olan şan ve şehvetlerle dolu bir zafer sayfası olarak görülemez. Tarih geleceğe doğru güç kazanmak için tekrar gözden geçirilir ve oradan aldığımız ilhamla geleceğimizi daha güçlü bir şekilde kurarız. Çünkü hele hele günümüzün dünyası, inanın ki bir asır evvelki dünyadan daha iyi bir yer değildir. Anadolu kıtasının karşı karşıya kalmış olduğu tehditler, bir asır evvel karşı karşıya kaldığımız tehditlerden daha az değildir. Dünyanın bütün büyük güçlerinin Anadolu kıtasının etrafına gelip kümelendiğini, dünyanın bütün emperyalist güçlerinin bu coğrafyayı talan etmek için hazır beklediğini hepimiz biliyoruz. Her gün karşılaştığımız ve her gün insanlığımızdan utandıracak bir takım gayri insani işgallerle, katliamlarla, soykırımlarla bu coğrafyanın artık nasıl talan edildiğini biliyoruz. İşte 320 gündür Gazze'de devam eden soykırımın 4 asır boyunca ecdadın barış ve adalet içerisinde yönettiğini, Kanuni Sultan Süleyman döneminde Yafa kapısının üstüne İseviler ve Museviler darılmasınlar, gücenmesinler diye La ilahe illallah İbrahim Halilullah yazıldı. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. İbrahim Aleyhisselam da onun arkadaşıdır, dostudur yazıldığını biliyoruz. Oradan şimdi insanların, Filistinli Müslümanların insan bile sayılmadığı bir döneme giriyoruz ve buradaki zulmün, katliamın, soykırımın arkasında dünyanın nice büyük emperyalistlerinin arka çıktığını görüyoruz. Hiç şüpheniz olmasın. Bu coğrafyanın her yeri emperyalistlerin tuzaklarıyla dolu olan bir coğrafyadır. Anadolu kıtasına karşı da büyük ecdadın insanlığa öğrettiği bu insanlık derslerine rağmen hala kem gözle bakanların olduğunu biliyoruz. Onun için burada güçlü bir şekilde ayakta durmak için birinci şartımız milli ruhumuzu kaybetmemektir. Milli ruhumuzun en temel özelliği hürriyet ve haysiyete olan düşkünlüğümüzdür. Bu milletin temel özelliği bağımsızlığından, hürriyetinden, özgürlüğünden asla vazgeçmemesi, ödün vermemesidir. Onun için buraya ayak basanlar gerisin geriye bir asır evvel gitmek zorunda kaldılarsa bundan sonra da bu milli ruhumuzu kaybetmediğimiz sürece hangi planı kurarlarsa kursunlar bu topraklara namerdin, namahremin basması asla mümkün olmayacak. Milletimiz buna karşı uyanık olacak. Hürriyetle birlikte milli ruhumuzun ikinci temel özelliği haysiyettir. Onurdur. Bu millet onursuz yaşamaktansa, zillet içerisinde yaşamaktansa ölümü tercih eder. Onun için hürriyete ve haysiyete kendi canı gibi, gözü gibi bakan bu milletimizi durduracak başka bir güç yoktur. Ayrıca demin de ifade ettiğim gibi hürriyet ve haysiyete sahip çıkan bu milletin vatanseverlik duygusunun en yüksek milletlerden birisi olduğu da aşikardır. Bu vatanseverlik ruhunu besleyen temel milli hasletlerimizden birisi ise şehadet bilincidir. 10 metre ötedeki düşmanın üstüne göğsünü siper ederek koşarak 3 adım sonra şehit düşeceğini bilerek oraya giden ve düşmanı durdurmaya çalışan ecdadımızdan Allah razı olsun. Onların şehadet bilinci olmasaydı, onların cesareti olmasaydı Anadolu topraklarında bugün hürriyet ve haysiyet içerisinde yaşamamız mümkün olmazdı.
Allah'a binlerce şükrederiz. Ama bu milli hasletimizi çocuklarımıza, torunlarımıza ve sonraki nesillerimize de aktarmak boynumuza borçtur, milli bir vazifemizdir. Değerli kardeşlerim, bu milli hasletlerimizi, özelliklerimizi kaybetmeyeceğiz. Bu milletin en önemli bu özelliklerini artırarak yolumuza devam edeceğiz. Ve Allah'ın izniyle bu millet bu özellikleriyle birlikte dünyada birçok olaya müdahale etmek, birçok yanlışa müdahale etmek durumunda kalacaktır. Şunu da çok açık şekilde ifade etmek isterim ki, bizim tarihimiz boyunca en önemli hasletlerimizden birisi de nizam-ı alem davasıdır. Yani aleme nizam vermek, aleme hakkı, hukuku, adaleti tesis edecek güçle alemdeki yanlışlıkları düzeltmektir. Bugün birçok yerdeki yanlışlara karşı topyekün bütün millet olarak mücadele ediyorsak, Filistin'in mazlum halkının yanında duruyorsak, Afrika'nın mazlum halkının yanında duruyorsak, bunun arkasındaki en temel şey nizam-ı alem ülküsüne, davasına olan bu milletin bağlılığıdır. Böylece bu milli hasletlerimizi çoğaltarak, güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz. Sonraki nesillere bunları aktaracağız. Birinci milli özelliğimiz budur. 30 Ağustos'u getiren birinci özelliğimiz budur. Bu ülkeyi bağımsız, haysiyet ve hürriyet sahibi bir insanların yaşadığı bir ülke haline getiren birinci özelliğimiz budur. Milli hasletimiz. İkincisi toplumsal dayanışma ruhumuzdur. Ne kadar farklı düşünürsek düşünelim, toplumsal aidiyet bakımından ne kadar farklılıklarımız olursa olsun, hep birlikte ortak bir şemsiyenin altında toplumsal mutabakat içerisinde, dayanışma içerisinde yaşamayı başarmış bir milletiz. En zor zamanlarda bu toplumsal dayanışma ruhumuzun ne kadar güçlü ve canlı olduğunu Allah'a çok şükür gösteriyor bu millet. Geçen sene 6 Şubat sonrasında yaşadığımız tablo birebir bunun ispatıdır. Kahramanmaraş ve çevresindeki illerde 11 ilimizde yaşadığımız insanlık tarihinin gördüğü en büyük yıkımlardan birisi karşısında milletimizin 85 milyonu tamamı bir araya gelmiş ve toplumsal dayanışmayı en üst seviyede ortaya koyabilmiştir. Dolayısıyla bu toplumsal dayanışma ruhumuzu da asla örseletmeyeceğiz, asla unutmayacağız. Farklılıklarımız ne olursa olsun, düşüncelerimiz ne kadar farklı olursa olsun, hayat tarzlarımız ne kadar farklı olursa olsun, aynı ülkenin insanı olduğumuz bilinciyle, aynı bayrağın altında yaşayan yurttaşlar olduğumuz bilinciyle toplumsal dayanışmamızı artırarak yolumuza devam edeceğiz.
Ve bu çerçevede bu milli hasletlerimizi artırarak, çoğaltarak inşallah Türkiye'yi daha güçlü bir hale getireceğiz. Üçüncü özelliğimiz ise güçlü millet, güçlü devlet anlayışımızdır. Türkiye'nin hem millet olarak hem devlet olarak güçlü olmaktan başka bir şansı, başka ihtimali yoktur. Bu topraklarda her alanda güçlü olan bir millet olmayı ve bunu devletin her alanına yansıtabilmeyi de artırarak başarmaya devam edeceğiz. Ekonomisinde demin Vali Bey anlattı. Ekonomisiyle, tarımıyla, ticaretiyle, sanayisiyle, üniversitesiyle her alanda güçlü bir Türkiye. Üreten bir Türkiye. Her alanda en üstün seviyede demokrasiye sahip olan bir Türkiye. Hukukun üstün olduğu bir Türkiye. Bütün bunları sağlayabilmek böylece sadece milletin güçlü ve müreffeh olması değil, aynı zamanda güçlü bireylerin üstünde yükselen güçlü bir devleti oluşturmak mecburiyetindeyiz. Bunun için illerimize büyük sorumluluklar düşüyor. İllerimizin tek tek her birisinin güçlü olması, her alanda güçlü olması için seferber olmak mecburiyetindeyiz. Elimizde avucumuzda ne varsa, imkanlarımız neyse bunları en üst düzeyde kullanacağız. Devlet millet el ele vererek hiçbir şekilde bir ayrışma içerisinde olmaksızın güçlü millet, güçlü devlet anlayışıyla yolumuza devam edeceğiz. Bu vesileyle bugün burada aranızda olmaktan duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade ediyorum. Kütahya, evet, kuruluşun memleketidir. Kütahya, Selçuklu'nun ve Osmanlı'nın izlerini bugün de son derece canlı bir şekilde taşıyan bir ilimizdir. Kütahya'daki halkımız gerçekten milli ve manevi değerlerine sonuna kadar bağlı olan bir halktır, milletimizdir. Sizlerin arasında olmaktan, aranızda olmaktan, Kütahya'da bulunmaktan, Domaniç Yaylası'nda orada 500 kıl çadırdan müteşekkil Osmanlı'nın Cihan İmparatoru olmasını sağlayan bu toprakların bereketinden de istifade etmek bizlere nasip olsun diyorum. 102. yılını kutladığımız Dumlupınar ve Büyük Taarruz'un yıl dönümünde ecdadımızı rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Ve inşallah bu milletin çok daha güçlü bir şekilde ileriye gitmesini hep beraber bir milli ödev olarak omuzlarımıza yüklendiğimizi görüyorum. Hiçbirimizin bir diğerinden farkı yoktur. Değerli dostlar, değerli Kütahyalılar, sorumluluk bakımından hiçbirimiz bir diğerinden daha farklı bir noktada değiliz.
Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak ne kadar hangi sorumluluğa sahipsem, Sayın Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz, komutanlarımız hangi sorumluluklara sahipse, herhangi bir sivil toplum kuruluşumuzun yöneticileri de aynı sorumluluğa sahiptir. Üniversitedeki bir öğretim üyesi, üniversitedeki bir öğrenci, herhangi bir çiftlikte bir çalışanımız ya da o çiftliğin sahibi de aynı sorumluluklara sahiptir. Güçlü bir milleti oluşturmak, bu milleti ileriye doğru çok daha güçlü bir şekilde götürebilmek ve dünyadaki haksızlıklara karşı hep beraber mücadele edebilmek azim ve kararlılığı içerisinde yolumuza devam etmektir. Allah bu milletin yolunu açık etsin. Bir asır geriye doğru baktığımızda geldiğimiz nokta o kurtuluş mücadelesini verenlerin hayal dahi edemeyeceği bir noktadır. Yokluklar, büyük taarruz falan diyoruz. Şimdi bu iki gün burada güzel törenlerle bunları anacağız da o günün doğru dürüst atlı birlikleri yok. Doğru dürüst tüfekler yok. Doğru dürüst kalacakları yerler yok. Askeri ağırlayacak ya da onun temel ihtiyaçlarını giderecek imkanları yok. Ayaklarında postallar yok. Benim rahmetli dedem de Allah rahmet eylesin Sakarya Meydan Muharebesi'nde 100 metre yakından düşman kurşunuyla kalça kemiği kırılmış, o zaman bir yüzbaşı. Öldü diye bırakıyorlar. Öldürmeyen Allah öldürmez. Geriden gelen sıhhiye ya yaşıyor diyor ve sonra Çubuk Hastanesi'nde, askeri hastanesinde aylarca kalıyor. Ayağını o zamanki şartlar şimdiki kadar iyi olmadığı için 15 santim ameliyattan sonra ayağı kısalmak zorunda kalıyor. Ve 39 yaşında malulen binbaşı rütbesiyle emekli ediliyor. Bu salonda bulunanların hepsinin ailesinden nice gazilerin, nice şehitlerin olduğunu biliyorum. Dolayısıyla o büyük zafer, o büyük taarruz elde avuçta var olduğu için değil, elimizdeki imkanlar çok güçlü olduğu için değil, buradaki gücümüzün çok kuvvetli olduğu için kazandığımız bir zaferdir. İmandan başka, dünyada inançlı insanlardan başka daha güçlü bir insan yoktur. Örneği Çanakkale'dir. Dünyanın en büyük ordularının geldiği ve geçemediği Çanakkale bizim çok imkanımız olduğu için değil, onların imkanlarıyla bizim imkanlarımız kıyaslanamayacak kadar farklı olmasına rağmen onda olmayan bir tek şey bizde vardı, o da imandı, inançtı. O inançla, o imanla, demin saymaya çalıştığım o milli hasletlerimizle bütün cephelerde ya Allah diyerek Yedi düvel üstümüze gelmesine rağmen, Akif'in tabiriyle kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, hani tağuta da zuldür bu rezil istila diyor ya, öylesine dünyanın dört bir tarafındaki emperyalist güçler üstümüze gelmesine rağmen ayakta kalmayı başardık. Bu ruh bugün de canlıdır. Allah'a çok şükür bir asır öncesine göre bugün çok daha fazla imkanımız vardır. Allah bu imkanları artırmayı nasip etsin. Türkiye'nin her alanda güçlendiğini gördükçe, üniversiteleriyle, havaalanlarıyla, otoyollarıyla, fabrikalarıyla gerçekten iftihar ediyoruz. Dün bir tek tüfek kurşununa muhtaç olan bir ülkeyken, bugün dünyanın savunma sanayinde güçlü ülkelerinden birisi olduğumuzu gördükçe Allah'a şükrediyoruz. Ama yetmez. Alparslan'dan bahsettik. Bunu söyleyip sözlerimi tamamlayayım. 1071'de ecdat Anadolu topraklarına girdiği günden bugüne kadar şöyle neredeyse hiçbir gün arkasına yaslanarak böyle huzur içerisinde, keyif içerisinde yaşamış değildir. Hep mücadele etmiş, hep gayret etmiş, hep ileriye gitmiştir. Şunu çok rahat söyleyebiliriz. Bu ülkenin, bu milletin temel özelliklerinden birisi de hiç geriye gitmez, hep ileriye gider, hep ileriye gitmeye devam edecektir Allah'ın izniyle. Dumlupınar'ın 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 102. yıl dönümü kutlu olsun. Cenab-ı Allah bu milleti hep muzaffer bir millet olarak ilelebet bu topraklarda kıyamete kadar var olmasını nasip etsin diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.